Amazon Prime'de yayınlanan Samaritan kendine özgü evreni olan bir süper kahraman filmi. Tam yetmiş altı yaşındaki Sylvester Stallone'yi böyle bir rolde seyretmek güzel bir deneyimdi. Filmin Bruce Willis'in rol aldığı Ölümsüz'den esinlendiği hemen anlaşılıyor. Ama tabii ki Ölümsüz hem senaryo hem de bizi oluşturduğu o evrene çekebilme başarısı bağlamında bu filmden birkaç gömlek üstün bir yapımdı. Filmde olayların merkezinde on üç yaşında olan Sam var. Sam yirmi yıl önce ortadan kaybolmuş gizemli süper kahraman Samaritan'ın bir hayranı. Şehrin koruyucusu olan Samaritan'ın kardeşi ve aynı zamanda rakibi olan Nemesis'le yaptığı bir savaş sonrasında çıkan bir yangında öldüğü söyleniyor. Sam ve onun gibi düşünenler Sam bu konuda yalnız değil, Samaritan'ın öldüğüne inanmıyor ve onun yaşadığına dair ümit besliyorlar. Bir tür kurtarıcı bekliyorlar yani. Sam bir süre sonra filmi seyredince göreceğiniz nedenlerden ötürü karşı apartmanda yaşayan ve yaşamını çöp toplayarak geçiren Smith adındaki yaşlı bir adamın o gizemli kahraman ortadan kaybolmuş o gizemli kahraman Samaritan olduğundan şüphelenmeye başlıyor. Tabii bu sırada diğer taraftan şehirde anarşi ve kaos patlak veriyor. Samaritan eğlenceli, akıcı ve fantastik bir macera filmi. Çizgi roman tarzında ve tadında diyebiliriz. Filmin atmosferi son derece başarılı. Fantastik ve gerçek dünyanın bileşimi ve dengesi özellikle filmin ilk yarısında çok iyi kurulmuş. Söylediğim üzere filmin aynen Ölümsüz gibi kendi evreni ve atmosferi var. Bizleri ironik bir şekilde süper kahramanlara karşı alerjik bir hale getirmeyi neredeyse başarmak üzere olan Marvel yapımlarının rüzgarına kapılmamış. Sadece bence bu yönden bile takdir hak ediyor. Finalde seyrettiğimiz o sürprizi dışarıda bırakırsak senaryo klasik ve hemen hemen her şey beklendik ilerliyor. Bu filmi kabaca süper kahramanın ortaya çıkışı ve sonrası olarak ikiye ayırırsak ben filmin ilk yarısından daha çok zevk aldığımı söyleyebilirim. İlk yarıda bir orijinallik söz konusu. Çocuğun yaşadıkları, başına gelenler ve gayretleri, daha sonra onun bir gazeteciye gitmesi ve onu inandırmaya çalışması, kaos ortamında annesini saymazsak ki o zaten çoğu zaman onun yanında olmuyor, böyle bir ortamda tek başına ayakta kalmaya çalışması ve diğer taraftan tabii ki gizemli adamın gizeminin devam etmesi. İşte bunların bu kısmın seyir zevki yüksekti. İkinci kısımdaysa neredeyse tek taraflı bir mücadele görüyoruz çünkü adam gerçekten güçlü. Güç dengesini sağlamak için ortaya atılmış o efsanevi çekiç durumu biraz kurtarıyordu. Yani biraz denge getirmiş diyebiliriz bu güç dengesizliğine. Kötü adamın ve çocuk oyuncunun performansı çok iyiydi. Ama tüm bunlara rağmen final savaşı bence çok klişeydi. Ama final dövüşünden sonra seyrettiğimiz ve finali bağladıkları o kapanış anı çok hoşuma gitti diyebilirim. Herkes tam anlamıyla iyi ya da kötü olmaz. Hayat gri alanlar ve kişilerle doludur. Ne diyebilirim? Stallone'yi yürekten alkışlıyorum. Yaşına rağmen savaşması, bir köşeye çekilmemesi ve dimdik ayakta oluşu harika bir şey. Samaritan eğlenceli bir film. Tüm klişelere rağmen izlerseniz pişman olmazsınız.